Sahne heyecanını nasıl yeniyorsunuz? Cesaret olarak kendinizi hangi seviyede görüyorsunuz?
Ben yenemiyorum oyuna çıkmadan önce, sahneye çıkmadan önce. Geçiyorum, role başladığım zaman o karşıdaki insanların bana olan bakışlarından cesaret alıp o şekilde yeniyorum. Yani sahnede oluyor yenme duygum.
Gücünü seyirciden alıyorsun yani.
Gücümü seyirciden alıyorum.
Müthiş bir şey bu. Harika. Evet.
Ben günlük hayatıma katarak, mesela saçımı düzleştirirken veya makyajımı yaparken sürekli bir şekilde kendi kendime tekrarlayınca bir zaman sonra alışıyorum ve <coughs> bu şekilde cesaretimi yeniyorum.
Ya kadınların tiyatroya dair vermiş oldukları mücadeleler. Çünkü yazarlar çok fazla kadın karakterlerle alakalı diyaloglar, roller yazmıyorlar maalesef. Olanlar da çok çok kısıtlı. Bu kısıtlı metinler içerisinde sizler sahnede rol bulabilmek için mücadele ediyorsunuz ve erkeklerden daha çok efor ve emek sarf ettiğiniz ortada. Bundan dolayı da ben sizleri çok çok tebrik ediyorum. Kadınlar her alanda olduğu gibi tiyatroda da, tiyatro sahnesinde de var olmalı. İyi ki varsınız. Lütfen kendinizi alkışlar mısınız? İyi ki var tiyatro. Sizler iyi ki varsınız. Teşekkür ederim.